Aa, şu arkadaki bana mı bakıyor? Aynen bana bakıyor. Hop, hadi bakayım. Geliyor. Bir dakika. Hop. Öyle bir şey yok. Tam da sıkıyor da. Lazım. Aa, şurada bir şey var. Vay kardeşim. Aha. O ne öyle? Selam. Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni P U B G Mobile videosundan selamlar. Bugün arkadaşlar gördüğünüz üzere Miramar haritasındayız ve Hacı'ya iniş yapıyorum çünkü buradan yakın geçti. Ee, burada bir mevzu dönebilir kardeş. Bu arada One Man Squad'ız. Evet. Kardeş buraya inmeniz lazım ama bak. Boşa inmedik. Şöyle neler var? Tamam. Güzel, M on altı. Bir daha yere inmeden indirebiliriz. Oo, niye kimse gelmedi? Bir dakika, daha inemediler mi acaba? Anlamadım ki. Şuradan seni ben alayım ya. Bu kısmı alayım ben seni. Güzel, sen de gel. Sen de gel kardeş. Oo, işler değişir. İşler değişir. Bir dakika. Burada da varmış, tamam. Şöyle. Heh. <laughs> Mermiyi fullledik ya. Bak adam gelmedi ya. Bütün her yer bana kaldı ya. Her yer bana kaldı. Güzel. Güzel kardeş. Bir şey yok. Ee, ya buraya niye gelmediler ya? Benim acilen San Martin'e geçiş yapmam lazım. Çok acil. San Martin'e gitmem lazım çünkü oradan da geçti. Aa! Bir dakika. Botçuklar. Hayırdır?
Help me! Help!
Şurada. Tamam. Orada bir kar doksan sekizimiz vardı. Unutmadım. <laughs> Onu almam lazım. Onu almam lazım. Şöyle. Aa, yanlış. Bir dakika, yanlış yaptım. Şunları at. Heh. Tamam. Şöyle. Bir A K M, bir de kar doksan sekiz. Hadi bakayım. Biraz yakalım ortalığı. Fazla fazla hasar verelim bugüne. Şimdi San Martin'e bir geçelim. Evet, kapılar açık. Vay, San Martin'e inmişler demek ya. Umarım gelmişlerdir. Bak hiç ses de yok ya. Kardeş benim bir yerden ses almam lazım acilen.
Kimse yok mu?
Çok acil bir ses vermeniz lazım bana artık ya. Aha. O ne öyle? Şu ne yapıyor?
Seni alayım ben. Aa burada var ya. Aa loot mu yapıyordun sen? Adam loot yapıyordu. Dur. Dur. Baygın kalsın. Hmm. Nereye gidiyor? Tamam. Ekip arkadaşı. Aa geldi. Geldi. Hayda adam çıkmıyor. Hayır. Hayır öyle bir şey yok. Oy onda da mı A K M var ya? Yarı canım gitti ha. Evet. Ekip arkadaşlarım burada mı?
Göç etmek için doğdular. Ya göç edecekler ya da ölecekler.
Yok gibi. Her an bir yerden çıkar diye. Şunu bir canımı basayım ben. Tamam diğerinde kili geldi. Şunu da bas kardeş. Kaskım nasıl?
Mükemmel.
<laughs> Miramar'a göre, Miramar'a göre çok komik bir kask. Evet. Vay vay vay. Yine M dörtler beni çağırıyor. Hmm, dört x'imiz var. Tamam. Ben böyle iyiyim ya. A K M'yle devam edeceğim. Biraz böyle fazla fazla hasar verirsek ekiplere karşı daha iyi olabilir. Kardeş bir buggy'miz mi var? Hadi bakayım. Buggy ile bir... Oh. Ne oluyor? Hemen geliyorum. Hemen geliyorum. Bir botçuk mu? Aa, arkamda da bir var. Bir dakika. Ne oluyor kardeş? Bu ne yapıyor? Hop. Seni ben bir alayım. Loot yapıyor orada. Bak burada biri var da. Botçuk olabilir mi? Ha. Oha duvara pustu. Ha. Kardeş niye duvara pusuyorsun ya? Ha? Korkuttun bizi ha. Hadi görüşürüz. Kaçtım ben. Bir dakika. Bu ne? Selamünaleyküm.
Aleykümselam baba.
Adam headshot yemiyor ya. <laughs> Bak son ekip üyesi bu olabilir ha. Adam da gelmiş burada A F K kalmış ya. Garibim. <laughs> Ya bu kısım çok kötü ya. Burada normal bir ekip yok mu kardeş? Çatışabileceğimiz. Kimse çıkmadı buradan. Ben gider. Ben kaçar buradan. Buradan bize ekmek çıkmayacak belli. Kardeş gidiyorum. Bas bas bas. Yeni yerimiz Pecado. Oraya bir geçiş yapalım. Ben oradan bir şeyler bulacağımı düşünüyorum. Buraya gelmemişlerse büyük ihtimal oraya gitmişlerdir. Evet. Pecado ben geldim kardeş.
Vay, hoş gelmişsin.
Bana bir kill sar oradan. dört kill. Yok mu bir ekip?
Şöyle bir ekip bulabilsek çok iyi olur ya. İndiğim yerde zaten kimse çıkmadı. Bari buradan bir şeyler gelsin. Hop! Kardeş yavaş. Mirado yeni daha. Bak yine canımız tehlikede. Sen ne yapıyorsun? Sağdan biri geliyor. Var ya çıkmasa mermi bitiyor yani, sıfırdı yani. Adam bana sıkmadan bitirdim. Yani sıkarsa zaten var ya biterdik ha. Canımız da yok. Bas bakayım, tamam. İyi atlattık burayı. on bir kilimiz var. Temiz. Temiz temiz. üç kişi çıktı. dört de olmasa da olur yani, <laughs> sıkıntı yok. Dördüncü de gelse bayağı karışırdı ortalık. Yeleğim gitti ya. Adamlar yeleğime sıktıkça çok fazla canım gidiyor. Bunu bir düzeltebilirsem iyi olur. Kardeş ne varsa alayım. Ne varsa alayım. Hmm. üç x. Okey. Aha. Bir drop. Tamam güzel. Mevzu çıkacak herhalde. Ee, sabahtan beri adam ara ara bir şey bulamadık ya. Şu drop'a çökeyim. Kask yelek en azından iyi bir şekilde halledip buradan ilerleyebiliriz. Kardeşim kimse dokunmasın. Drop benim. Yeleğim kötü çünkü. Bunu almam lazım. Oo bak. Bak işler değişir şimdi ha. İşler şimdi değişir işte. Tamam. Güzel. Yine A K M'ye devam. Yanına bir A V M ekledik. Şuraya çıkıp bir pusu atabilir miyim? Şöyle drop pususu yapalım mı? Kimse var mı? Kardeş bir şeyler <laughs> olsun artık ya. Kimse yok ya. Ah! Kardeşim tam gidiyordum ha. Vallahi tam da gidiyordum. Gördüm seni. Aa, şu arkadaki bana mı bakıyor? Aynen bana bakıyor. Tamam seni aldık. Aa nasıl ya? Var ya kafası görünüyordu ha. Aa nereden sıktın ki? Başka biri daha mı var arkada? Aha topuk. Hadi be. Aa canın yok. Canın yok adamım. Hadi be. Basıyorum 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 hadi. Let's go. Let's go man. Canı yok. Ya canını basacak ya arkadaşını uyandıracak.
Var ya, araca bak, takla atmaya devam ediyor ya. Aha. Tamam. Yeni uyanmış. Tamam. Bak. Her ikisine de bir vuruş ha. <laughs> Canlarını basmamışlar. Güzel oldu direkt. Hiç kapışmadan bitti maç. Evet, on üç kilimiz oldu. Daha... Oo, o ne ya? Kardeş bu kadar A V M mermisi sen milyar. Ne yapacaksın ki bu kadar ya? Neyse yanımızda taşıyalım ya. Ne olur ne olmaz. kırk bir tane mermimiz oldu. Al al hepsini al. Bakayım. Şunu bırakalım. Heh. Şunu al bakayım. Tamamdır. Tamam. Evet kardeş, benim dışında on üç kişim var hayatta. Aha. Kardeşim yeni A V M buldum ya. Sıfır temiz. Şöyle. Nasıl? Hop hadi bakayım. Geliyorum, hemen geliyorum. Hemen. Hiç bekletmeyeceğim adamım. Hemen geliyorum. Böyle uzaktan uzağa kapışmak benim için en iyisi olacak ekiplere karşı. Aa, bu araç gitmeyecek ya. Aha.
Surprise.
Ne ara uyandırdım, bak canını basıyordu diğeri ha. Bayağı hızlı uyandırdı da. Yanlış yere cover almıştınız ya. Bir A V M de buradan çıkar mı? <laughs> Ha, Groza var. Ben Groza'ya geçerim ama ha. Vallahi Groza'ya geçerim. Uzatılmış. Tamam. Çok güzel. Çok güzel. Bir de bana bir susturucu veremez misin ya? Yok mu? Hadi bakayım. Bir susturucumuz yok. Ya çok fazla A V M mermisi var. yedi altmış iki alamıyorum ha. <laughs> Şu sargı bezlerini atacağım. Yerine başka şeyler aldı ya. Neyse. İlerleyelim, bu kadar yeter bize ya. Ne yapacağız ya? Koloni mi vuracağız? Ha, ses geliyor bir yerden. Hadi be. Oo, alan, bu alan vurur. Bu alan vurur topuk. Topuk topuk topuk. Bu alan vurur. Tamamdır. Evet. Alan bende kardeş. Buyurun. Buyurun, elleri göreyim. Hmm. Ha? O kardeş, aracıma sıkanın başı sağ olsun. Oha oha. Bana mı atıyorlar?
Bir dakika. Sıra bende. Sıra bende. Sizin araç nerede? <laughs> Aa, gördüm iki kişi. O var ya, tam zamanda gitti ya. Hadi be. Bir dakika. Hop. Öyle bir şey yok. Tam da sıkıyordu ha. Seni almam lazım. Arkadaşı ona koşuyor. Ama alamazsın. Bırakmam. Bırakmam. Son dakika baygın bırakmam ya. Direkt bitirmem lazım. Aa, adam gitti valla. Taşın arkasına geçti. Hmm. Araçla bir yaklaşsam mı ya? Oo, niye bu kadar az kişi kaldı? Demin onun üzerindeydi ha. Çatışma yaşandı mı ya? Şöyle şuradan bir kuş bakışı yapsak ne olur? Görebilir miyim acaba? Aa, aşağı iniyor. Hadi be. Hadi be. Vurabilirdik ha. Şu ne ya? Ha, motormuş. Şuradan biri bir sıksa var ya, çok güzel olur. San Martin'e karşı çok net kapışırım yani ha. üç level kask yelek var ya. Bayağı kapışırız. Şu aşağıya kaçan var ya. Onu bulmam lazım. Aa, şurada bir şey var. Vay kardeşim. Kafan gözüküyor ya. Geliyorum. Basıyorum ben orayı. Hemen hemen hemen. Let's go. Let's go man. Evet, benim dışımda altı kişi hayatta. Bize kalır mı hepsi? Hepsiyle kapışmam lazım benim şu an. Oo. Bir dakika, biriyle çatışıyorlar. Aa, biri araçla öldü ha. Biri araca gitti. Şuradan şöyle bakabilir miyim? Aa, birini tarıyorlar da. Kardeş, kimi tarıyorsunuz? Ben bir şey görmüyorum. Gördün beni. Şunu atarsam bir baygın alabilir miyim ya? Şöyle. Buyurun. Ha, yok. Tamam. Öyle bir şey yok. Tamam. İki baygın. Diğeri nerede? Aa, başka yok mu burada ya? Hayda. Bak, aşağıda çıkmak istemiyorum. Bir yerde pusmuştur diye. Tamam, şöyle temizleyelim. bir ve üç mü? Bak, bunlardan bir kişi kaldı ha. Birini aldık. İki de burada. Son bir kaldı bu takımdan.
Tamam, ben ilerlerim buradan. Topuk topuk topuk. Buradan kaçmam lazım acilen. Aha. O ne öyle? Selam. Bayıldı bu. Bunu tarıyorlardı büyük ihtimalle he. Bak bunu tarıyor olabilirler. Aa, birini gördüm. Birini gördüm. Kamuflajlı var. Hadi be. Yok, çok uzak, çok uzak. Çok uzak. Biraz yakınlaşabilir miyim acaba? Şöyle. Adam yukarı çıkmış mıdır ya? Acaba? Ah, aynen yukarıda. Oo, başkası sıkıyor. Seni gördüm. Evet, mermi dolsa. Oo, yattı valla. Öndeki ne yaptı? Bak ona doğru gidecektim de. Şimdi bak bu beni arkalar ha. Aa, adam bukta. Adam bukta, o vuruş net yani, net gitmeliydi. Bukta. Tamam, iki kaldı. Bir önümde bir de sağda. Ama o buna sıkıyor. Bunlar rakipe. Rakip bunlar büyük ihtimal. Hadi be. Bir daha. Bir daha zıpla. Evet, bir body shot. <laughs> Ya nasıl zıplaya zıplaya gidiyor ya. <laughs> Dur geliyorum. Geliyorum kardeşim. Ben şöyle ilerleyebilirsem çok iyi olur. Arkadaki beni tarama. Tarama. Lütfen. Tamam, bakmıyor. Bakmıyor. Hem de alana gireceğim. Yukarıdaki de beni korkutuyor. Şimdi bak ikisinin arasında kaldım ben. Bu adam cam basmıyorsa. Yok ya, çıkmış. Dışarı çıkmış. Neyse hadi gidiyoruz. Hadi gidiyoruz. Adam çoktan çıkmış var ya, biz orada neyi bekliyoruz anlamadım ha. Adam gelecek diye bekliyorum ben bir de. Kardeş buradaki e, zıplayan nerede? Aha. Yuh. Kamuflajlı burada. Seni gördüm. <laughs> Bak var ya, yanına yaklaşana kadar sesini çıkarmayacaktı ha o. Evet. Bir de şu ileride. İleride bir tane. O geldi. Geldi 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 geldi. Evet kardeş. Hadi be. Nasıl kafa gitmez ya? Adam etrafa sıkmaya başladı ha A W M vuruşundan sonra. <laughs> Adam bir A W M vuruşu attı.